Aksev İletişim'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Huawei Mate yirmi Lite cihazımızın unutulan ekran şifresini kıracağız. Arkadaşlar cihazımızın ana ekran şifresini bilmediğimiz için içine erişim sağlayamıyoruz. Ve bu takdirde cihazımızı fabrika ayarlarına geri döndürmemiz gerekecek. Yani cihazımızı sıfırlayacağız. Arkadaşlar bu sıfırlama işleminde cihazımızın içindeki her şey silinecektir. Onun haberlerini hepinize etmek istiyorum. Arkadaşlar açma kapatma tuşuna basılı tutarak cihazımızı kapatıyoruz. Arkadaşlar cihazımızı kapattıktan sonra açma kapatma tuşu ve ses yükseltme tuşuna basılı tutarak bekliyoruz. Cihaz titreyip ve Huawei yazısı gelecek. Gördüğünüz üzere bakın. Bekliyoruz aynı şekilde. Elimizi tuşlardan çekmiyoruz. Elimiz hala ses yükseltme tuşu ve açma kapatma tuşunda. Ve gördüğünüz üzere bu şekilde recover moduna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar recover moduna geldikten sonra dokunmatik burada işleyebiliyor. Clear Data'ya tıklıyoruz. Factory Reset'e geliyoruz. Buraya yes yazıyoruz. Bakın buraya gördüğünüz üzere. Yukarı çıkarak Factory Reset diyoruz. Aynı şekilde Factory Reset diyoruz. Şu an cihazın içindeki her şeyi siliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an başarılı bir şekilde sıfırladı. Buradan back diyoruz. Restart diyoruz. Şu an cihazımız yeniden açılacak ve kurulumunu gerçekleştireceğiz hep beraber.
Brauching.
Evet arkadaşlar şu an cihazımız açıldı. Buradan dilimiz İngilizce. Şu an Türkçe dilini alacağız. Başla diyoruz. Buradan şekil bölgeyi de Türkiye seçiyoruz. Sonraki yukarıdaki bilgilerin hepsini okudum, kabul edin şeyine tıklıyoruz. Sim kart takın diyor. Sim kart takmayabilirsiniz arkadaşlar. Atla diyoruz. Yeni cihaz olarak kuruyoruz.
Buradan bir Wi-Fi ağına bağlanmamız gerekiyor arkadaşlar. İster Wi-Fi olsun, isterseniz normal başka cihazdan mobil hotspot'unu açarak da bağlanabilirsiniz. İleri diyoruz. Arkadaşlar burası yaklaşık kırk beş saniye ile altmış saniye sürüyor buranın geçmesi. Onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, buradan atla diyoruz. Daha fazla diyerek kabul ediyoruz. Sonraki diyoruz. Huawei kimliği açıyor. İleri diyoruz. Burada Huawei kimliğiniz yok mu diyor. Buraya tıklıyoruz. Belki daha sonra tıklıyoruz arkadaşlar. Çık diyoruz. Daha fazla diyerek kabul ediyorum. Şifre koy diyor. İster şifre koyabilirsiniz, koymayabilirsiniz. Atla diyoruz. Tüm servisi etkinleştiriyoruz. Katıl diyelim. Etkinleştir analizleri. Konum servislerini de etkinleştirdikten sonra hareketleri arkadaşlar burada deneyeceğiz. Son diyoruz. Buradan ileri diyelim. İnternet bağlantısıyla uygulamaları indiriyor. Evet arkadaşlar, şu an Huawei Mate yirmi Lite cihazımız başarılı bir şekilde fabrika ayarlarına döndürülmüştür. Video size faydalı oldu ise beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi günler dilerim.